Sınav ve sınava hazırlık kaygısıyla başa çıkmada aileler çocuklarına nasıl destek olabilir? İş başvurularında ChatGPT ve benzeri yapay zeka araçları nasıl etkili şekilde kullanılır? Yanlış tanı, kaynaştırma öğrencilerinin eğitim yolculuğunu nasıl etkiler? Ailenin yönlendirici rolü kaynaştırma sürecinde nasıl olmalı? Evde çocuğun gelişimi için uygulanabilecek destekleyici yöntemler neler? İstanbul Aydın Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ragıp Özyürek, Sosyal Hizmet Uzmanı ve Pedagog Necla Demirci ve Özel Eğitim Uzmanı Gülveren Cebir'in katılımlarıyla Aile Rehberi, Psikoloji ve Pedagoji Akademisyeni Ferah Diba İzgi'nin sunumu ile Cuma 19'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa ekranlarında.